Bir soru var. İmsak vakti için Diyanete uyulabilir mi? Diyanetin temkin vaktini kaldırdığı söyleniyor. Bu durumda
Diyanet bu temkini kaldıralı çok oldu yani. Bizim çocukluğumuzda vardı temkin. Yani imsakın başlaması, yani imsak vakti dediğimiz orucu artık tutmaya başlamak ile imsak vakti sabah namazını kılma anı arasında eski fıkıhlarda, fıkıhçılarda 40 ayet okuyacak kadar bir süre geçmesi lazım. Yani imsak başlar başlamaz hemen namaz kılınmaz derlerdi. Bu da dakika olarak 18 dakika yapar denirdi bizim çocukluğumuzda. Türkiye'deki tatbikat da öyleydi. Ama millet şimdi o artık yeme içmesini bitirmiş, imsak başlamış ama 18 dakika sonra sabah namazı kılacak. O da daha var diye biraz yatayım diye yattı mı bir de tok karnı yatmış oluyor. Bir daha da namaz da kılamıyor, namaz da geçiyor. Öyleyse bu problemi çözelim diye yine dini kaynaklara dayanarak, yani imsak vaktini az ileriye götürüp namaz vaktini de az beriye çekip imsakın başlamasıyla da namaz vakti girmiş oluyor. Diyanetin takvimine uymak isabetli olur. Hem Türkiye'de hem de dünyadaki Diyanet'in takvimine göre eskiden Hoca Efendi tavsiye ederdi. Onu net hatırlıyorum. O mevzuda ayrı bir problem çıkartmaya gerek yok. Onlar da bunu re'sen herkes kendi kafasına göre söylemiş değildir. Yani onların da elbette dini dayanakları, usulün temel ölçüleri içerisinde istinbatları vardır. O meseleyi böyle çok inat hale getirmek doğru değildir yani.
Hocam ben araya girip
Müsaade var mı? Bu konuda bir soru da ben sorayım.
Bir saniye Kazım Hocam, Ahmet Hocam bir şey söyleyecekmiş. Ahmet Bulut Hocam buyurun.
Özür dilerim, çok özür diliyorum hocam.
hocam Amerika'da bir araştırma yaptılar.
Bir şey ilavelenebilir mi? Ahmet hocam, Ahmet hocam çok özür dilerim.
Bir saniye hocam. Nevzat abinin şeyi geldi. Bir saniye buyurun abi.
Bu namaz konusunda sadece söylüyorum. Necdet hocam, Hoca Efendi arkadaşlara, oradaki hoca arkadaşlara her zaman ya 5 dakika sonra kılalım derdi. Yani o 18 dakika buyurduğunuz husus var ya hocam.
Evet.
Bu herhalde yani ihtiyaten gene bir 5 dakika bekleyelim derdi.
Evet derdi.
İmsaktan sonra 5 dakika.
Bu bir kendi aramızdaki ihtiyattır bu yine.
Evet.
Ama bir insan yolcudur, bir yere gidiyor, kıldı, daha kılmazsın, kılamazsın dememeliyiz.
Tabii, tabii, tabii. Evet.
Mesela bu genel çerçevede.
Evet, Ahmet Bulut Hocam şimdi buyurun.
Evet hocam burada bir araştırma yaptılar. Diyanet'in hesabıyla buradaki araştırmaların şeyi arasında 20 dakikadan fazla, yarım saat diyenler var, en az 20 dakika var diyenler var. Bundan dolayı buradaki bizim arkadaşlar Diyanet'in hesabına göre değil de buradaki Müslümanların ittifak ettiği şeye göre işte namazları, oruçları ayarladılar. Öyle bir yenilik.
Evet, Hoca Efendi'den son zamanlarda da böyle bir şey de duydum ben. Eskiden hep Türkiye merkezliyken oradaki Diyanet Teşkilatı'yla da çatışmamak için, mahsur da yok din açısından. Oraya uyalım prensibi. Şimdi dünyaya dağıldık. Tekrar Türkiye'ye dönme şeyimiz de yok. Oradaki Müslümanların heyeti ile de çatışmamak için orada bir ali heyet varsa, ilmi heyet varsa ki var, işte onların bir içtihatları ortaya koydukları bir saat var. Onlara da dinimiz açısından, temel ölçülerimiz açısından uyumakta herhangi bir mahsur yoktur. Yani Ahmet Hocam'ın dediği de doğru. Yani o mevzuyu da çok fazlaca deşerek böyle zor hale getirmemek lazım. Ettiğini yüsrün prensibinden istifade etmek lazımdır.
Hocam ihtiyaten sabah namazını 15-20 dakika geç kılmada fayda var.
Evet.
Yok yok, hayır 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 hayır. Hiç öyle bir şey yok hocam. Yani özür dilerim ama orada Necdet Hocam'ın dediği tehlike çokları için varittir. Bence adam imsak yemeği yemiştir, imsak bekler, 5 dakikasına kılsın.
Hayır, biz fert olarak bunu yapabiliriz de bunu genelleştirmek doğru değildir.
Hatta değil. Öteki meselede de ben size Ahmet Hocam söyleyeyim. Mesela ben burada takip ediyorum. Diğer İslami cemaatlerle 7-8 dakika Diyanet'in farkı var. Diyanet daha temkinli yani onlardan. Ben bakıyorum akşam namazı daha kararmadan ötekinler akşam namazı olduğu gibi gösteriyorlar. Bu Amerika'daki almanaklara göre daha çok yapıyorlar. Halbuki onlar arz, tulu, işte sapık meselesini falan pek nazara itibarı almıyorlar. Ben öyle görüyorum yani.
Evet.
Biraz evet. Diyanete daha çok itimat edilecek gibi diye düşünüyorum.